Dandanakan Savaşı'nda alınan ağır yenilginin ardından babası Gazneli Mesud, kardeşi Muhammed tarafından hapse atılmış ve ardından öldürülmüştü. Bu korkunç haber o sırada Hindistan'da bulunan Mevdud bin Mesud'a ulaştığında genç şehzade büyük bir öfkeye ve intikam arzusuna kapıldı. Mevdud, babasının katillerinden hesap sormak ve Gazneliler Devleti'nin eski ihtişamını yeniden kazandırmak yeminiyle yola çıktı. 1041 yılında babasının öldürülmesinin ardından Gazne'ye yürüyen Mevdud, amcası Muhammed'in güçleriyle karşılaştı. Amcasının babasını öldürmesi ve tahtı ele geçirmesi Mevdud için kabul edilemezdi. Bu iki taraf arasında gerçekleşen savaşta Mevdud, amcası Muhammed'i mağlup etti. Kardeş kavgasına son vererek Gazne tahtına oturdu ve böylece Gaznelilerde kısa süren iç karışıklık dönemine son verdi. Tahta geçer geçmez babasının katilleri